MEMODİ kanalından herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bugün karşınıza yeni bir formatla çıkıyorum arkadaşlar. Formatımız karşılaştırma. Herhangi iki şeyi ele alıp karşılaştıracağız. Her şey olabilir.
Vay canına!
Yani illaki bir insan değil. İki elmayı da karşılaştırabiliriz. İki YouTube kanalını, iki filmi, iki diziyi. Benim sağım solum belli olmaz. Her şeyi yaparım. Yeter ki videoya izlenme gelsin. Her şeyi yaparım. Neden yeni format diye soran olursa ki kimse sormayacak biliyorum. Fikir doluyum abi, fikir doluyum. Bu fikirlerimi anlatmam lazım. Onun için sık sık yeni formatlarla karşınıza çıkabilirim. Ha yok, M beşi kimse sallamadı, kimse iplemedi değil. Maksat,
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
yeni formatı beğenirseniz like atıp kanala abone olun arkadaşlar. Ve sizin de bir fikriniz varsa, bir eleştiriniz bile varsa yorumlarda bana belirtin. Formatın adını koymadım çünkü bilemedim adını ne koyacağım. İsim konusunda çok beceriksizim abi. İsmini siz koyun arkadaşlar. Bana yorumlarda bu formatın isminin ne olmasını istediğinizi yazın. Şimdi hemen bugünkü karşılaştırmaya geçelim. Bugün iki tane sevdiğim, saydığım, beğenerek izlediğim YouTube kanalını karşılaştıracağız. Tahsin Hasoğlu versus Arif Sevimli. Haydi hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle iki kanala da genel bir bakış yaptığımızda Süper Lig'le ilgili videoları yaptıklarını görürüz. Arif Sevimli abimiz sabit bir odakla yürümüş. Yani videoların neredeyse yüzde doksan dokuzu Süper Lig'le ilgili. Ve özellikle dört büyük takımın birbirine laf geçirmesi.
Bebeğim, almış olduğum galibiyet seni pek mesut etmedi galiba. Bunun da stadı ne kadar bereketli çıktı bu sene ya. Gelen kazanıyor, giden kazanıyor. Aho. Hakikaten ya, keşke bütün maçlarımı bunun stadında oynasam. Her maç galibiyet. Benim şanssızlığıma ne demeli? Abdullah Hoca yokken oynadım, yenildim. Ne konuşuyorsunuz lan gevşekler? Ne? Ne konuşuyorsunuz?
Ayrıca hakemleri konu alan videoları da var. Onlar da yarım saat üzeri videolar. Genel olarak izlediğinizde keyif alacağınızı ve güleceğinizi temin edebilirim. İzleyin.
Tamam ulan uzatma.
Tahsin abimiz dediğim gibi o da Süper Lig'le ilgili videolar çekti. Ancak bir fark var aralarında, o da Tahsin Hasoğlu başka konulara da kaydı. Yani bazen gündemi koklayıp o gündemle ilgili videolar yaptı.
Geçen arabayı değiştireyim dedim. Bizim Sedat yok mu? Anlar o işlerden. Kanka dedi, Skoda alacağına yirmi beş bin lira daha koy, Volkswagen al dedi. İyi dedim, gittim altınları bozdurdum. Çok güzel bir Volkswagen buldum. Oğlum dedi, yerinde olayım, otuz bin lira daha bulurum Audi'ye binerim dedi. Ulan mantıklı.
Hiç düşündünüz mü bu iki kanal hayatımıza ne zaman girdiler?
beş Ocak iki bin on iki tarihinde Arif Sevimli abimiz aramıza katılmıştır. Evet, çünkü YouTube benim babamın bahçesi ya. Onun için aramıza katılmıştır.
Ne kadar komik.
İyi ki aramızdasın abi. Sıkıntımızı unutup biraz da olsa gülümsüyoruz. Çok sağ ol abim benim.
Kardeşim tebrik ederim. Yağcılıkta level atladın.
Tamam, yalakalık bittiyse devam edelim. otuz bir Aralık iki bin on bir tarihinde YouTube dünyasına yeni bir güneş doğdu. O güneşin adı Tahsin Hasoğlu. Herkes ona hayran, herkes onu seviyor. Videoları kahkahaya boğuyor milleti. Şu yakışıklılığa bak be. Kurban olsunlar sana Tahsin abim benim.
Nice.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yalakalıkta bende sınır yok. Abone gelsin, müzleme gelsin, her türlü yalakalığı yaparım.
Bu ne ya? Bu komik mi şimdi?
Abone sayısına baktığımızda Arif Sevimli'nin abone sayısı yaklaşık dört yüz elli üç bin. Tahsin Hasoğlu'nun abone sayısı ise dört yüz doksan yedi bin. Yani aşağı yukarı iki kanalda birbirine çok yakın abone sayısı olarak. Teh, o da bir şey mi be? Bir de benim abone sayıma bakın. Yok. Yok çünkü gizledim abi. Çünkü her gördüğümde üzülüyorum. Her gördüğümde çıldırıyorum. Abone yok. Beni izleyenler zaten beni şahsen tanıyorlar abi. Bazen diyorum lan ben niye böyle bir şey yapıyorum? Ama sonra diyorum ki yok MEMODİ. Sen şu anki izleyen kardeşime fikirlerini, mizahını, esprini, komikliğini göstermen lazım. Göster ki beğenirse başkasına desin ki bu adam iyi, bunu takip edin. Seyircimize de yalakalık yaptığımıza göre devam edelim. Genel izlenmeye baktığımız zaman Arif Sevimli'nin genel izlenmesi seksen dört milyon yedi yüz on beş ve küsür. En iyi videosuysa Süper Lig tüm hafta özetleri adını alan video ve izlenme sayısı tam bir milyon. Tahsin Hasoğlu'nun genel izlenme sayısıysa yüz on sekiz milyon üç yüz otuz bin ve küsür. En iyi videosu Şampiyonlar Ligi kural çekilişi ve izlenme sayısı iki nokta üç milyon. Her iki kanalın izlenme sayısı fark etse de şunu samimi olarak söylüyorum. İkisi de işini en iyi şekilde yapıyor. Her ikisini de severek izliyorum ve severek izlemeye devam edeceğim. Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Açıklama kısmına baktığım zaman her iki kanalın da Arif Sevimli mizahçı diye yazmış sadece. Net mizahçı. Yani videolara bak anlarsın diyor adam. Tahsin Hasoğlu'ysa Tahsin abi bu ne ya? C V'ni de koysaydın bari. Tahsin abi açıklama kavramının hakkını vermiş. Her şeyi koymuş. Bir tek C V'si eksik işte. Ama ikiniz de çok başarılısınız abi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu formata bir isim koymak için sizin fikirlerinize ihtiyacım var. Yorumlarda bana belirtin arkadaşlar. Her şeyi yazabilirsiniz. Yeter ki yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.